İkinci Covid salgını, salgını geldi. on dokuz salgını geldi. Ve bu salgın yaşam alanlarını etkilemeye başladı, cezaevlerini etkilemeye başladı. Ölümler başladı.
Evet.
Üçüncü olayda cezaevleri doldu. Kim doldurdu cezaevlerini diyeceksiniz şimdi. Ben on sekiz yıllık iktidar olacağım. on sekiz yılda on sekiz yılda üç tane infaz indirimi, üç bölü iki, dört bölü üç, bir bölü iki gibi infaz sisteminde birçok değişiklikler yapacağım. Yargı reformu, e, kanun değişiklikleri yapacağım. on sekiz yılda elli bin kişiyle aldığım cezaevini üç yüz bin kişiyle getireceğim.
Evet.
Böyle bir saçmalık olabilir mi? Demek ki Türkiye'de Türkiye'de biz her zaman şunu söylüyorduk, adalet sorunu var. Türkiye'de e, ceza adaleti nereden başlıyor? Adalet nereden başlıyor? İlk önce yargılamadan başlıyor. Yargılamalar adaletli olsa, yargılamalar adil yargılanma hakkı ihlalleri olmasa, yargılamalarda, yargılamalarda hatalar olmasa, yargılamalar siyasi e, nedenlerle verilen talimatlı kararlarla olmasa bu kadar cezaevine insan dolar mı?
Olmaz.
Dolar mı? Şimdi o diyorlar ki FETÖ e, darbe girişimi nedeniyle cezaevlerde oldu. İlgisi yok. İlgisi yok. Neyle ilgisi var bunun? İlgisi şu. Yaptıkları kanunlar, yaptıkları düzenlemeler hep hep adaleti inşa üzerine değil, kendi yandaşlarını koruma, kollama amacıyla yapılmış durumda. Size bir şey söyleyeceğim. otuz Mart iki bin yirmiden önceki suçlarda, biraz önce açıkladım ya, hangi suçlarda var? İhale-i fesat karıştırma var. Var.
Evet.
Var. İhale-i fesat kapsam dışı.
Kapsam içi.
Şimdi kaç tane ihale kanunu değişti?
Dışı mı içi mi?
Hı?
Kapsam içi.
Kapsam içi içi.
Ha.
içi. Ee, kaç tane e, şimdi ihale kanunu ne kadar değişti? doksan defa değişti. doksan defa değişti ihale kanunu. Şimdi bu ihaleyi alanlar kimler? İhaleyi alıp da yolsuzluk yapanlar, irtikap, zimmat işlemleri yapanlar. Yani e, tosuncuk, tosuncuk kardeşim ya, tosuncuk ya. Tosuncuk şimdi topladı topladı çiftlikten paraları, gitti kaçtı. Gelecek yararlanacak tosuncuk.
Evet.
Tosuncuk yararlanacak. Ama kim yararlanmayacak? Kim yararlanmayacak? Bir yazı yazdığı için, halkın halk haber vereyim diye bir yazı yazdığı için, ifade özgürlüğünü kullandığı için, tweet attığı için, çıkıp da çıkıp da ben böyle bir düzeni kabul etmiyorum dediği için iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya, yasayla ilgili olarak tavır koyduğu için hemen teröre sokuyorlar ya. Gösteri yürüyüş kanunu muhalefetten çık e, şey meydanına, Taksim'e git, yoksa Kızılay meydanına çık, şeye git, İzmir'deki saat e, kulesinin önüne çık, bir pankart aç bakalım. Hemen terörle mücadeleden gidiyorsun. Yararlanma, yararlanamayacak.
Ya arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Geçenlerde Ankara'da duruşma salonuna gittik. Kimlerin duruşmasına gittik biliyor musunuz? Çorlu tren kazasında e, ölenlerin aileleri Anayasa Mahkemesi'ne Anayasa Mahkemesi'ne e, dilekçe vermeye gelmişler. Orada orada kargaşa olmuş, haklarında dava açılmış, sanık olarak yargılanıyorlar şu anda, biliyor musunuz? Onlar sanık olarak yargılanacak ama Çorlu tren kazasındaki e, zafiyetleri olan taksirle adam öldürme zanlıları ise bu yasadan faydalanacak. Böyle saçmalık olmaz arkadaşlar. Bir de felsefe yok bunda. Bir felsefeyi de söyleyeyim. Siz diyorsunuz ki e, yargı e, reformu çerçevesinde biz düşünce ve ifade hürriyetlerini genişleteceğiz diyorsunuz. Bir paket getirdik, ikinci pakete getireceğiz, üçüncü pakete getireceğiz diyorsunuz. Ondan sonra da iki yüz yirmi altı yedi sekizi ilgilendiren e, özellikle düşünce suçlarını ilgilendiren maddenin, maddenin örgüt üyeliği maddesini arttırıyorsunuz.
Evet.
on üçüncü madde. Ne arttırıyorsun kardeşim? Cezaevlerini boşaltacak, yeni muhalifleri sokacak. Amaç bu. Ben sormuştum geçenlerde. Şimdi yeni cezaevleri yapılıyor. üç yüz elli beş tane var ya, yeni evet. cezaevleri yapılıyor. Bu cezaevler kimler için yapılıyor? Kimler için yapılıyor? Bu cezaevleri, bu cezaevleri iktidar gibi düşünmeyen, farklı düşünenler için yapılıyor. Muhalif olanlar için yapılıyor. Artık hayır bu düzen değişmeli diyenler için yapılıyor. Biz kendimizi ifade edebilmeyiz diyenler için yapılıyor. Onlar için yapılıyor, fikir suçları için yapılıyor. Ve bu cezaevleri Türkiye cezaevi olma yoluna giriyor artık. Türkiye. İnsanlar kendisini ifade edemiyor arkadaşlar. Korku İmparatorluğu o kadar yoğun bir şekilde oluşmuş durumda ki bir araştırma var. Uluslararası Af Örgütü'nün yaptığı bir araştırma var geçen ay. Orada yüzde seksen iki nokta dört vatandaş, Türkiye'de yaşayan vatandaş e, hak ve hürriyetlerin ihlal edildiğine inanıyor. Yüzde elli ikisi ise ise düşüncemi açıklarsam başıma bir iş gelir korkusu yaşıyor. Çok önemlidir bakın bu, bu, bu araştırma.
Evet.
E millet ne yapıyor o zaman? Hep kenara çekiliyor. Hep kenara çekiliyor. Sivil toplum örgütlerine sesinizi çıkarmayın deyin. Dernekler kanunu değiştirmeye kalkın. Üyelerin e, tümünün e, isimlerini almaya çalışın. Arkasından e, demokratik kitle örgütlerinin meydanlarda protesto ya da basın açıklamalarını yapmalarını engelleyin.
Evet.
Böyle bir toplum olmaz, özgür olmaz arkadaşlar. Özgür olmaz.
Efendim e, toparlayalım istiyorsanız burayı, çünkü diğer konulara da geçmek istiyoruz.
Gündem maddeleri var. Evet.
Bu konuyla ilgili soru var mıydı?
Yok.
Ben efendim sadece e, şunu sormak istiyorum.
Bu konuyu bitirebiliriz.
Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne döndü diyelim. O zaman e, herkes mi kapsama girmiş olacak?
Şimdi iki nedenle dönebilir.
Nasıl bir...
Birinci neden şu olabilir. Anayasa Mahkemesi, tabii e, Anayasa Mahkemesi'ne e, giderken gerekçelerle birlikte gidecek ya, iptal nedenleri olarak.
Evet.
Tabii daha şu anda gerekçelerin hazırlanması diye e, daha başlamadı. Ben kendi kişisel görüşümü söylüyorum. E, birinci nedeni te, e, Anayasanın seksen yedinci maddesine göre bu bir aftır. T C K altmış beşinci maddeye göre de bir aftır. Ama e, üç bölü beş oranına göre oylama yapılmamıştır denir, geri gelebilir.
Düzenleme değil. Tamam. Bir bu.
Birinci şekil açısından geri dönebilir. İptal. İkincisi, infazda adalet, eşitlik sağlanmamıştır. Aynı suç otuz Mart iki bin yirmiden önce işlendiği zaman farklı uygulama vardır. otuz Mart iki bin yirmiden sonra işlendiği zaman farklı uygulama vardır. Ee, bazı suçlar arasında farklılık gözetilmiştir. Ee, gibi anlamında çok telefonlar geliyor bana. Örneğin adam öldürme ile ilgili. Adam öldürme suçunun, adam öldürme teşebbüs suçunun istisnalar halinde yani biliyorsunuz. Bu girmedi. Girmedi.
Ben şöyle mesela uyuşturucu.
Şimdi bu diyor ki vatandaş ya diyor taksirle adam öldürme girdi diyor. Bilinçli taksirle adam öldürme girdi diyor. Ama diyor kasten adam öldürme girmedi diyor.
Evet.
Süreli suçlar diyor. Tabii e, yani vatandaş e, e, yani bu konularda da eleştiriler yürütüyor. Vatandaşa söylemek istediğim olay şu. Şimdi bireysel başvuru hakları var arkadaşlar. Bireysel başvuru. Şimdi partiler e, Anayasa Mahkemesi'ne gider. Karar alır. Genel merkezleri karar alır.
Evet.
E, Anayasa Mahkemesi'ne eşitlik yok, adalet yoktur gider. Ama vatandaş da bireysel başvuru haklarını kullansın. Anayasa Mahkemesi'ne.
Hangi maddeden yargılanıyorlarsa.
Yani benim infaz eşitliği olmamıştır, ben bu işten zarar gördüm diye bireysel başvuru haklarını kullanılsın. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakları e, yasal düzenleme çıktıktan sonra iki yüz kırk beş bin kişi başvuruda bulundu biliyorsunuz.
Evet.
Yani bulundu. O nedenle onlarda da bulunsun. Vatandaş kendi hakkını da arasın. Korkmasın, çekinmesin, bireysel başvuru haklarını da arasın.
Tamam.
Varsa başka bir şey.
Yok, bu konuyla ilgili.
Tamam. Bir ben e, Sayın Soylu'nun istifası ile ilgili sürece gelmek istiyorum.
Hı hı hı.
E, malumunuz e, aslında muhalefet de istiyordu ama bir sokağa çıkma yasağı geldi.
Evet.
Aniden geldi. E, bu da belli bir sıkıntılara sebep oldu. Bu sıkıntının sonucunda da Sayın Soylu dedi ki bütün sorumluluğu ben alıyorum, istifa ediyorum dedi. İstifası da Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'dan döndü. Bu süreci nasıl yorumlamak gerekiyor?
Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmek lazım. Kara, yani o gün Kara Cuma'ydı. Cuma günü saat onda açıklandı. Soylu, Sayın Soylu açıklamasında ne yaptı? Şunu söyledi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları gereği cumartesi, pazar, o saat cuma günü gece yirmi dörtten itibaren başlamak üzere cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
Evet.
otuz il ve Zonguldak'ta dedi.
Evet.
Orada dikkat edilen bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları gereği lafı var orada.
İki, iki ayrı yerde söyledi bunu.
İki ayrı yerde söyledi. Bakın, bakın. Şimdi tek adam sisteminde, tekçilik sisteminde, tek adam sisteminde Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan, haberi olmadan yanlış anlamasınlar, tuvalete gitmezler bile. Ne söylüyorum ben size? Tek başlarına karar alma şeyleri yok, ehliyetleri yok. Öyle bir ehliyetleri yok, inisiyatifleri yok. O gerçeği söyledi. Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu talimatlar gereği dedi. Ama ne oldu? Vatandaş, vatandaş o iki aylık emekler, Sağlık Bakanlığı'nın dediğim gibi e, sağlık emekçilerinin ve yaptığı bu kadar emekler birden yığılma oldu. Vatandaş sokaklara taştı. Milyonlarca vatandaş sokaklardaydı. Sonra Soylu, Sayın Soylu bir açıklamada da bulundu. O kadar kişi değil, iki yüz elli üç yüz bin kişi sokaklardaydı dedi.
Doğru.
Ya arkadaş, iki yüz elli bin kişi bir rakam bile çok. O rakamda bile çok. Değerli arkadaşlar bakın. Bu bir bulaşıcı hastalık. Bu bulaşıcı hastalık nedeniyle iki yüz elli olsa ne olacak, üç yüz olsa ne olacak? Orada verilen karar, verilen karar bir hafta önce verilmiş olsaydı, cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı olacak, herkes ona göre düzenini alsın denmiş olsaydı, Cumhurbaşkanı'nın dün
Şimdi
Şu an verdiği gibi.
yaptığı, şimdi yaptığı gibi vatandaş paniklemezdi.
yaptığı gibi.
Şimdi tabii bu olunca bu açıklamayı yaptı. Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimatlar geriye yaptı. İkincide de aynı şeyi yaptı. Tepkiler gelince yaptı. Yani ben bu işte yoktum. Talimatı yerine getirdim dedi ikincisinde.
Evet.
İkincisinde. Tabii çok büyük tepkilere neden oldu bu olayda. İş Cumhurbaşkanı'na doğru gitmeye başladı. İş Cumhurbaşkanı'na doğru gitmeye başladı. Gitmeye başlayınca bir şeyi düzenleyelim dediler. Yani bir, o da orta oyunuydu. O da orta oyunu düzenlediler.
Evet.
Birden troller başladı. Ee, Sayın Soylu gitmemesi lazım, istifa etmemesi lazım. Sayın Soylu şu, Sayın Soylu şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde terörle mücadele, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir bakana bağlanmışsa, bir bakanın orada bulunmasına bağlanmışsa bizim e, vay halimiz arkadaşlar ya, vay halimize.
Vay halimize.
Yani e, ondan sonra o argüman yapıldı. Cumhurbaşkanı ben istifayı kabul etmiyorum dedi. Arkadaşlar ben hukukçuyum. İstifa nedir? Tek taraflı bir irade beyanıdır.
Aynen.
Tek taraflı irade beyanında karşı tarafın kabulüne bağlı değildir. Karşı tarafın kabulü diye bir şey yoktur. İstifa istifadır. Ne oldu şimdi? Enkaz kaldı.
Ben şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı istifayı kabul etmedi. Sayın Cumhurbaşkanı bildiğimiz kadarıyla her, her zaman reste rest çeken bir isimdi. Burada Sayın Soylu istifa ettirmedi ve görevini devam ettirme kararı aldı.
Evet.
Ee, şöyle bir durum ortaya çıkmıyor mu? Sanki onun yerini dolduracak başka kimse yokmuş gibi, sadece ona muhtaçmış gibi e, öyle bir algı ortaya çıktı. Biraz da böyle e, bu kamuoyunda konuşulan şöyle de bir cümle var. Sayın Cumhurbaşkanı burada gücünü paylaştı başkasıyla. Böyle bir söylem çıkıyor.
Bakın Bünyamin Bey.
Yani AK Parti'ye zarar vermez mi bu durum?
Bakın, bakın Bünyamin Bey, şunu, şunu söyleyeyim. Ee, burada bir orta oyun oynandı. Ee, bakanların hiçbir ehliyeti yok. Bakanların inisiyatifleri yok. Her açıklamalarında Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla da açıklama yapıyorlar. Bakın, e, Sağlık Bakanı'na bakın, diğer bakanlara bakın. Hepsi aynı. En son, en sonunda da teşriflerinizi arz ederiz diyorlar.
Evet.
Süleyman Soylu'nun bir açıklaması daha oldu. En son açtığı tweette ne oldu? E, millet ve Cumhurbaşkanımızın ve milletimizin iradesiyle dedi. Türkiye milletin iradesiyle Cumhurbaşkanı'nın iradesini eşit tuttu. Eşit tuttu.
Evet.
Bu bir skandaldır. Büyük bir skandaldır. Türk milletinin iradesiyle Cumhurbaşkanı'nın iradesini biraz tutamazsın kardeşim.
Evet.
Şu anda Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denen tek adam sisteminde Cumhurbaşkanı tarafsız değildir. Parti başkanıdır. Milletin iradesinin, milletin iradesi ayrıdır. Ayrıdır. Yani biat zihniyetidir bunların zihniyeti. Ehliyetleri yoktur. Kendi Cumhurbaşkanını kurtarmak amacıyla, Sayın Tayyip Bey'i kurtarmak amacıyla talimatı o verdi çünkü. Gidin şey yasağı yapın dedi. E, ne o e, sokağa çıkma yasağını uygula, açıklayın dedi. Açıkladı.
Evet.
Sağlık Bakanı'nın haberi yok. Her ne kadar haberim yani biz bu konuda yani bilgimiz var falan diyor ama haberi yok. Bilim kurulundan istifalar olacaktı. Ortalık karıştı. Daha dün bilim kurulu üyesi ne dedi? Biz dedi e, kürekle karı temizlerken üzerimize çığ geldi dedi.
Evet.
Çok önemlidir bu. Çok önemlidir. Diğer bilim kurulu üyesi topluma bunun nasıl yansıyacağını bilemiyoruz dedi. Bu bulaşım, bulaşma Covid meselesini. Arkadaşlar bakın. Yönetemediler, yönetemiyorlar. Sonra ne dedi Cumhurbaşkanı? Bugün, bugünkü açıklamasında bu haftaki cumartesi pazar yasak, sokağa çıkma yasağı olacak dedi. Yani bir hafta ayrı ama enkaz altında kim kaldı? Halk kaldı enkaz altında. Bunlar kendilerini aklamaya kalktılar orta oyunuyla. Halk kaldı enkaz altında. O bakımdan faturası,
Bunun faturası kimseye kesilmemiş oldu.
Faturasını halk,
faturası kimseye kesilmedi.
Halka kesildi.
Halka kesildi.
halk, halk ödeyecek.
Ama şu var. Bu bu oyunu oynadılar ama çok büyük yara aldılar. Türkiye'yi yönetemediklerini ortaya koydu ve A K P'deki güç odaklarının savaşımını da vatandaş görmüş oldu. Bir de o var. Bir de var.
Ha, öyle bir
Güç odakları var A K P'de şimdi. Pelikan'ından tut. Bakın o gün o olay olduğu zaman, o cuma gecesi o olay olduğu zaman Sabah gazetesinin açıklamasına bakın.
Sabah internet sitesinin açıklamasına bakın.
Evet. Efendim ondan dolayı ceza yiyoruz da
Pelikancıların açıklamalarına bakın. Hı?
Ha, o kelimeyi kullanmayalım, evet, cezayı.
o, o ismi kullanmayalım. O...
E, isim kullanmayayım.
Evet.
İsim kullanmayayım. Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani C, C,
Onu geri alıyorum. Onu onu geri alıyorum. E, yandaş e, basının, yandaş gazetelerin ifadesine bakın. Birden e, üzerlerine gelmeye başladı. Kadın Kolları Başkanı'nın açıklamasına bakın. A K P Kadın Kolları Başkanı'nın açıklamasına bakın. İstifada, e, işe devamda kararı kim verir dedi?
Sayın Cumhurbaşkanı.
Sayın Cumhurbaşkanı verir dedi. O nedenle, o nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın tek adam rejiminde kararı olmadan bunlar bir adım atmaz arkadaşlar.
Peki. E, vaktimizi doldurduk. Çok teşekkür ediyoruz. Varsa söylemek istedikleriniz.
Ben teşekkür ediyorum. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'de çok büyük sorunlar var. Demokrasi ve özgürlük sorunları var. İnsanların ifade özgürlüğünü, düşünce özgürlüğünü açıklamalarından dolayı e, kabus gibi e, olan korku imparatorluğu var. Bununla beraber ekonomik kabus olayı da var. Şu anda şu anda Türkiye'de evlerine ekmek alamayan, evlerine evlerine bir ekmek götüremeyen binlerce vatandaşımız var. Esnaf kapattı, kapatmak zorunda kaldı. Birçok kişi şu anda evde kal propagandası var ama evde kalsınlar ama bu insanlara yönelik bir şeyler yapılması gerekiyor. Ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri ve muhalif belediyelerin yapmış oldukları o bağışlar durduruldu ya. Evet. O bağışlarla ne yapılıyordu? Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir olsun, bütün muhalif belediyeler, C H P belediyeleri. Bunlar vatandaşa erzak veriyordu. Vatandaşa, vatandaşa can suyu veriyordu. Tek elden yöneteceğiz dediler. Düşünebiliyor musunuz? Eskişehir Odunpazarı Belediyesi'nin yirmi beş yıldan beri aşevi hesabı bloke edildi. O aşevinde yemek pişiyordu. Fakir yurttaşlara dağıtılıyordu. Şu anda evde duran vatandaşlara dağıtılıyordu. Muratpaşa Belediyesi Antalya'da evet. Ne yapıldı? Tekçilik işte. Bağışı ben yaparım diyor. Yapamıyorsun kardeşim. Maskeyi ben dağıtırım diyorsun. Maskeyi bırak. Şey, belediyeler dağıtıyor. Bırakın. Millet parayla maske almaya başladı. Eczanelerde internete girip de e, göndermiş ama e, gelmiyor. Yani maskeyi alamıyor. P T T'ye bırak, bıraktılar ilk başta. Yanlış olduğunu anladılar. Şimdi eczanelere bıraktılar. O da yürümüyor. Bırakın belediyeler halletsin. Bırakın belediyeler halletsin. Yani yani e, yönetemiyorlar. Yönetemiyorlar. Vatandaşımıza şunu söylüyorum. E, önlemlerini alsınlar. Bu hastalık bayağı bulaşıcı, büyük bir hastalık. Bu hastalığa karşı maskelerini bulabildikleri maskeleri taksınlar. E, evde kalsınlar ve mesafeyi de korusunlar. E, Türkiye zor günlere gebe. Bu zor günleri de bir arada milli mutabakatla, e, barışçı bir şekilde birbirimizi dinleyerek, birbirimize e, destekleyerek, e, karşılıklı dayanışmayla aşabileceğimize inanıyorum. E, tüm vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza e, Ferhat Bey, Bünyamin Bey ve e, televizyonumuzdan hepsine sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun.
Evet,
Teşekkür
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz geldiğiniz için.
ederiz efendim. Sağ olun.
Ankara Bürosu programının sonuna geldik. Konuğumuz C H P Yüksek Disiplin Kurulu üyesi, Aydın Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Süleyman Bülbül'dü. İnfaz düzenlemesini ve gündemi değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.